Günün sıcak gelişmelerini aktardık. Şimdi ise o sıcak gelişmeleri konuşma zamanı. Bugünkü konuğum Gedik Yatırım Ekonomisti Erol Gürcan. Erol Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Haftanın son işlem günündeyiz. Şöyle bir baktığımızda yoğun bir haftayı geride bıraktık. Yurt içinde ve yurt dışında önemli gelişmeler var. Dilerseniz o gelişmeleri konuşmaya başlamadan önce piyasalardaki son duruma bakarak başlayalım. ABD vadelere baktığımızda sabah saatlerinde %1'in üzerinde kazanç vardı. Şu sıralarda da %1'e yakın bir kazancı takip ediyoruz. Asya piyasaları haftanın son işlem gününde pozitif bir görünüm sergiliyor. Dün Avrupa piyasalarında pozitif bir görünüm vardı. Haftanın son işlem gününde de o pozitif görünüm kendisini gösteriyor ve BIST 100 endeksi haftanın geneli itibariyle yatay negatif seyrini sürdürmüştü. 101 bin seviyesinin üzerinde haftaya başlamıştı ve 98 bin seviyesinin üzerinde dün günü tamamlamıştı. Yeni güne de baktığımızda pozitif bir başlangıç yaptı. An itibariyle de yatay pozitif seyir söz konusu. Genel itibariyle piyasalardaki son durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında burada küresel çapta büyük ölçüde hem Avrupa tarafından, Amerika tarafından hem Türkiye'de mevcut sosyal mesafe önlemlerinde artık kademeli bir gevşeme sürecinin başlamakta olduğunu görüyoruz. Bu durum genel beklentiler tarafından özellikle talepte bir miktar canlı olabileceği yönündeki beklentilerle beraber finansal piyasalarda aslında son haftalarda bir miktar daha yönün hafif yukarı yönlü olmasına katkı verdi diyebiliriz. Bu hafta üzerinde ayrıca bugün üzerinde daha doğrusu Amerika ile Çin arasında bu ticaret görüşmelerinin de devam ediyor yönünde olduğu açıklamalar gelmesi bir miktar daha pozitif etki yaptı diyebiliriz ama halen daha şu içinde olduğumuz yükseliş trendinin kalıcılığından bahsetmek için bir miktar erken olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle sosyal mesafe kurallarının yoğun şekilde uygulandığı ve salgın hastalığa ilişkin yayılma hızının, dolayısıyla endişelerin ön planda olduğu döneme ilişkin makroekonomik verileri de yavaş yavaş görmeye başladık. Bunları da önümüzdeki süreçte görmeye devam edeceğiz. Makro veriler bir miktar gecikmeli açıklandığı için. Gelecek verilerle beraber ekonomilerde oluşan tahribatın da boyutlarını net bir şekilde görüyor olacağız. Bu gelişmeler aslında piyasalardaki seyir açısından son derece kritik olacak. Şu an piyasalarda belli bir negatif beklenti zaten fiyatlanmış durumda hali hazırda. Bundan sonra açıklanacak veriler eğer bu beklentiler kadar kötü olmazsa son günlerde oluşmaya başlayan toparlanma hareketi küresel çapta bir miktar daha momentum kazanabilecektir. Ama diğer taraftan eğer bu sosyal mesafe tedbirlerinin gevşetilmeye başlama sürecinde eğer yeteri kadar özen gösterilmezse ve yeni bir salgın dalgası gibi bir beklenti ön plana çıkacak olursa bunun tam tersi senaryoyla karşı karşıya kalma riskimiz de halen daha ön planda diyebiliriz. Bugün özellikle haftanın sonu işlem günü içinde Amerika tarafından gelecek istihdam verileri oldukça önemli olacak. Burada aslında bir miktar negatiflik zaten açıklanan haftalık istihdam verileriyle beraber fiyatlara girmiş durumda. Burada beklenenin ötesinde ve detaylarda bozulma görülmezse bu da aslında bugünkü vadeli fiyatlarda gözüken, vadeli piyasalarda gözüken pozitif fiyatlamanın çok bozulmamasını beraberinde getirebilir diyebiliriz.
Evet, bugün açıklanacak olan işsizlik oranlarına ilişkin de beklentilerinizi soracağım ben. Piyasada beklenti %16 seviyesinde ama onun öncesinde Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki gerginliğe değindiniz. Taraflar arasında önümüzdeki hafta video konferans yöntemiyle bir görüşmenin olması bekleniyor. Faz 1 anlaşmasından sonra. Biraz önce aldığımız haber akışına göre iki ülke arasında bir telefon görüşmesi gerçekleşti ve Faz 1 anlaşmasının arkasından anlaşmaya mutabık kaldığına ilişkin haberleri takip ettik. Tabii önümüzdeki hafta yine video konferans yöntemiyle görüşmeleri takip edeceğiz. Ne dersiniz? Amerika Birleşik Devletleri'nin şu an sanki eli geçtiğimiz dönemdeki kadar güçlü değil ve bu taraftan baktığımızda koronavirüsünden etkilenen en önemli, en büyük etkilenen de tek ülke. 1,5 milyon civarında bir vaka sayısı var ve hayatını kaybedenler noktasında da artık 75 bini geçmiş durumda. Çin sanki ilk kez virüse yakalanan ülke olmuştu ancak virüs olayından biraz daha kurtulmuş gibi. Önümüzdeki günlerde iki ülke arasındaki ilişkiler nasıl olacaktır? O tarafta bir anlaşma bekler misiniz?
Şimdi dünyanın en büyük ihracatçı ve ithalatçı iki ülkesinden bahsediyoruz ve burada salgın hastalık kaynaklı yaşanan süreç aslında küresel çapta çok ciddi bir hem talep tarafında hem de küresel tedarik zincir tarafında şok etkisi yaratmış durumda. Burada Çin'in bu sürece daha erken şekilde yakalanıp ve buradaki iyileşme sürecinin de kontrol altına alınma sürecinin daha erken olması şu an için sanki bir miktar daha avantaj yaratıyor gibi gözüküyor ama burada aslında bu salgın hastalık öncesindeki dönemde de ticaret savaşı olarak adlandırılan sürecin aslında her iki taraf içinde ve dünyanın geri kalanı içinde çok bir faydası olmadı, faydasından çok zarar olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda geldiğimiz durum itibariyle hem bu küresel talep şoku hem de arz zincirleri üzerindeki negatif etkiler tabii ki burada olası bir yumuşamanın, bir anlaşma olma ihtimalinin en azından buna dair beklentileri kuvvetlenecek gelişmelerin daha çok pozitif fiyatlamaları tetiklemesini de beraberinde getiriyor diyebiliriz. Ama burada hemen bugünden yarına bir anlaşma sağlanması, kalıcı bir anlaşma sağlanması halen oldukça zor. Burada birçok değişken var. Bu salgın hastalık sürecinde Amerika'nın yeteri kadar ön planda olmadığı, yönlendirici rol oynamadığı yönde eleştiriler de söz konusu. Diğer taraftan salgın hastalığın Çin'den ortaya çıkışıyla ilgili de çeşitli karşılıklı suçlamalar vesaire söz konusu. Burada birçok değişken var ve bunlar en önemlisi de aslında Kasım ayında Amerika'da yapılacak seçimler olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda küresel ekonomi açısından, küresel ticaret açısından iki ülke arasında yapılacak her görüşme, alınacak her olumlu karar, anlaşmaya yaklaşan her adım şüphesiz pozitif etki yaratacaktır. Diğer taraftan eğer buradaki bu iletişim tarafında yaşanabilecek olası bir aksaklık da zaten mevcut durumda oldukça darbe görmüş olan küresel ticaret hacmine, küresel ticaret ilişkilerine baktığımız zaman daha fazla olumsuz etkileri de beraberine getirebilir. Bu süreçte de şu anda en azından bugün itibariyle gelen haber akışları olumlu diyebiliriz ama kalıcı bir anlaşmadan bahsetmek için halen oldukça erken olduğunu düşünüyoruz ama şu anda salgın hastalığın yarattığı durumla beraber aslında bir anlaşmaya ya da daha yakın bir ticari ilişkiye yönelik ihtiyacın daha arttığı da yadsınamaz bir gerçek olarak yorumlayabiliriz.
Erol Bey, bu konuya ilişkin bir yoruma daha yer verelim. Akabinde sohbetimize devam edelim. Evet Erol Bey, baktığımızda biraz önce işsizlik rakamlarına değindiniz. Dün haftalık işsizlik maaşlarına başvuruları takip ettik. Beklenti 3 milyon civarındaydı. 3.2 milyon yaklaşık geldi. Bugün de aylık işsizlik oranlarını takip edeceğiz. O tarafta da beklenti biraz önce de zikrettiğimiz gibi %16 seviyesinde. Şu an baktığımızda işsizlik maaşlarına başvuruların 30 milyonu aştığını, 30-32 milyonu aştığını söyleyebiliriz. Genel itibariyle bugün açıklanacak veri ve dün gelen haftalık işsizlik maaşlarına başvuruyu nasıl değerlendirirsiniz? ABD ekonomisine baktığımızda o tarafta da işler hiç yolunda gitmiyor. ABD ekonomisine önümüzdeki günlerde neler bekliyor olacak?
Buradaki veriler aslında haftalık bazda açıklanan işsizlik maaşı başvurularıyla beraber kısmen fiyatlamalara yansıdı. Burada aslında en kötü şu ana kadar büyük ölçüde fiyatlandı gibi gözüküyor ve Nisan ayı özelinde 20 milyonun üzerinde 21-22 milyon civarında bir işsiz sayısı açıklanabileceği yönünde beklenti söz konusu. %16'nın biraz üzerinde bir işsizlik oranı çıkma ihtimali söz konusu. Bunlar tabii ki çok ciddi rakamlar Amerika ekonomisi için. Özellikle son küresel krizden bu yana görülmemiş rakamlar. O yüzden oldukça önemli. Diğer taraftan haftalık işsizlik maaşı başvuruları Mayıs ayına ilişkin gelen verilerle beraber aslında eğer yeni bir salgın dalgasıyla karşılaşılmazsa ya da yeni bir sürprizle karşılaşılmazsa toplam işsiz sayısı tarafında en kötünün yavaş yavaş buralarda görülebileceğini işaret ediyor diyebiliriz. Yani bundan sonra özellikle ekonomilerin de yavaş yavaş bu sosyal mesafe tedbirlerinin azaltılmaya başlamasıyla beraber eğer bu süreç sorunsuz bir şekilde gerçekleşebilirse, yani yeniden bir salgın hastalığın yayılma hızında artış olmadan bu süreç gerçekleşebilecek olursa muhtemelen bu ayki veri Belki Mayıs ayında göreceğimiz veri kısa orta vadede görebileceğimiz en negatif rakamlar olacak gibi gözüküyor. Şu anda da büyük ölçüde bu fiyatlamalara girdiği için ekstra bir sürpriz görmezsek bunun finansal piyasalardaki fiyatlamalar üzerinde çok ekstra negatif baskı yaratmasını beklemeyiz açıkçası. Diğer taraftan aslında salgın hastalık öncesinde bu istihdam raporuyla beraber takip ettiğimiz ortalama ücret artışları hızı da oldukça yakından takip ediyorduk ama şu an bulunduğumuz durum itibariyle bu detayın çok fazla piyasa fiyatlamalarını etkilemesini beklemediğimizi de söylemekte fayda var. Burada daha çok aslında işsiz sayısındaki artış ön planda olacak gibi gözüküyor. İşten çıkarmalar tarafında da özellikle düşük ücretli çalışanların daha öncelikli olarak işlerini kaybetmiş olmasından dolayı bir miktar buradaki saatlik kazançlarda, ortalama kazançlarda artış görülebilir. Normal şartlarda salgın hastalık olmasaydı biz görülebilecek bu artışı enflasyon tarafında bir öncü sinyal olarak yorumlayabilirdik ama bu sefer göreceğimiz veriyi böyle yorumlamak çok mümkün olmayacak ve fiyatlamalar geri planda kalacaktır. Yani toparlamak gerekirse burada bugün açıklanacak bir de kuvvetle muhtemel 20 milyonun biraz daha üzerinde bir işsiz sayısı ve %16'nın hafif üzerinde bir işsizlik oranı görmemiz beklentilere girmiş durumda diyebiliriz.
Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'i konuşurken iki büyük ihracatçı ülkeden bahsediyoruz dediniz. Şimdi dün Çin tarafında Nisan ayına ilişkin ihracat rakamlarını takip ettik. Beklenti %15 civarında bir daralması yönündeydi. Beklentinin çok da üzerinde geldi. %3,5 üzerinde pozitif bir görünüm sergiledi. İthalata baktığımızda ithalatta da %11,2'lik bir daralma bekleniyordu. O tarafta da %14,2'lik bir daralma gerçekleşti. Japonya tarafına baktığımızda bugün hizmet PMI rakamlarında 21,5 seviyesinde geldiğini görüyoruz. Orada da PMI'larda da 50 seviyesi önemli, bunu da biliyoruz. Asya piyasalarına baktığımızda haftanın son işlem gününde pozitif bir görünümü takip ediyoruz. Hem Çin tarafındaki bu rakamları hem de Japonya'da gelen rakamları nasıl değerlendirirsiniz?
Burada tabii ki Çin ekonomisinin buradaki zorlukları bir miktar daha önceden yaşamış olması ve buradaki toparlanma sürecinin diğer ülkelere nazaran bir miktar daha erken tarihlerde başlamış olmasının bir avantaj oluştuğunu söyleyebiliriz. Ama diğer taraftan tabii ki Çin'in yapacağı ihracat ya da ithalat tarafında hem hedef pazar konumundaki ülkeler hem de burada ham maddelerin sağlandığı ülkeler tarafındaki gelişmeler de son derece önemli. Burada tek bir aylık veri üzerinden çok net, çok kalıcı yorumlar yapmak çok mümkün değil. Hele de böyle oynaklığın yüksek olduğu bir süreçte. Tabii ki burada diğer ülkelerde de, dünyanın genelinde de sosyal mesafe tedbirlerinde yavaş yavaş gevşeme gidilmesiyle beraber aslında bundan sonraki süreçte açıklanacak verilerde bir miktar toparlanmaya ilişkin en azından ticaret tarafında veriler görmemiz mümkün olacaktır. Ama salgın hastalık öncesindeki seviyelere gelmemiz biraz uzun bir zaman alacak gibi gözüküyor. Özellikle bu tarafta imalat sektörü ve hizmet sektörü açısından baktığımızda Yeniden sosyal mesafe tedbirlerinin gevşemesi ve işe dönüşlerin başlamasıyla beraber imalat sektörü sanki burada biraz daha önden toparlanmayı yaşayabilecek gibi gözüküyor. Bu çok hızlı bir toparlanma olmayacaktır kuvvetle muhtemel ama hizmet sektörüne kıyaslandığında imalat sektörünün toparlanmasının biraz daha önden geldiğini görebiliriz. Ama özellikle bu süreç boyunca, sosyal mesafe tedbirleri süreci boyunca oluşan algı ve bundan sonraki tedbirlerdeki kısmi yavaşlama sürecinde bazı işletmelerin ya da seyahat kısıtlarının daha gecikmeli olarak serbestleştirilme olasılığının daha yüksek olması da hizmet sektöründeki toparlanma ivmesini, momentumunu biraz daha düşük hızda seyretmesini beraberinde getirebilir. Yani burada önümüzdeki süreçte yine son birkaç aydır olduğu gibi temel belirleyici etken salgın hastalığın yayılma hızı ve bunun kontrol altına alınma süreci ve önümüzdeki aylarda yılın sonuna doğru olası bir tedavi ya da aşı bulunması gibi haberler oldukça belirleyici olacaktır ama onun öncesinde bu sosyal mesafe tedbirleri gevşetme sürecinin eğer sorunsuz atlatıldığını görebilirsek muhtemelen küresel ticaret tarafında da küresel büyüme tarafında da bir miktar toparlanma ivmesi ön plana çıkabilir. Ama bu çok yüksek ihtimalle görece kademeli olacaktır ve salgın hastalık öncesine gelmemiz muhtemelen en iyi senaryoda bile 2021 yılının ortalarında bulacak gibi gözüküyor.
Çok kısa Avrupa'ya da değinelim Erol Bey. Avrupa tarafına baktığımızda Avrupa piyasalarında da pozitif bir havayı takip ediyoruz. Dün de %1'in üzerinde kazançlar vardı. Londra tarafına baktığımızda dün İngiltere Merkez Bankası faiz kararını sabit tuttu. Yine Almanya tarafında sanayi üretim rakamları beklenenden daha yüksek bir şekilde daralmayı beraberinde getirdi. Beklentiler %7,5 seviyesinde daralması yönündeydi. %9,2 seviyesinde geldi. İtalya'ya baktığımızda normalleşme başladı. Almanya'da normalleşme başladı. İngiltere'de de İngiltere Başbakanı Boris Johnson pazar günü açıklamalarda bulunacak normalleşmeye ilişkin. Avrupa'ya ilişkin neler söylersiniz?
Tabii bu salgın hastalık sürecinden Avrupa'da son derece ciddi ve negatif bir şekilde etkilendi. Şimdi orada bu toparlanma süreci son derece kritik ve hem Amerika tarafından hem de Avrupa tarafında aslında gelişmiş ülkeler genelinde baktığımızda son derece ciddi mali tedbirler açıklandı burada destekleme anlamında bu toparlanma sürecini ve salgın hastalık döneminde oluşan tahribatın azaltılabilmesi açısından ve bu tedbirlerin çok hızlı bir şekilde geri alınmayacağını da şu anki oluşan görüntüyle beraber biraz daha rahat bir şekilde söylemek mümkün diyebiliriz. Bundan sonraki süreçte bu normalleşmeyle beraber yayının başından beri söylediğimiz gibi eğer herhangi bir ikinci dalga riskiyle karşılaşılmazsa muhtemelen bu alınan teşviklerle beraber toparlanma süreci biraz daha desteklenecektir ama Avrupa genelinde salgın hastalık öncesine devam eden Çeşitli ekonomik ve siyasi zorluklar da bu normalleşme süreciyle beraber aslında yeniden bir miktar daha ön plana gelmeye başlayabilir. Ve burada aslında coğrafi olarak kıyasladığımızda Avrupa tarafındaki toparlanma momentumunun ya da genele gelen toparlanmanın ya da salgın hastalık öncesindeki seviyelere gelmenin bir miktar daha uzun sürebileceği diğer bölgelere nazaran daha mümkün gözüküyor. Bu şekilde yorumlayabiliriz.
Erol Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz. Efendim, Gedik Yatırım Ekonomisti Erol Gürcan bizlerle birlikte oldu.